Karar veren yaratandır, kader yazan Allah'tır. Bakın bunu nasıl yazmışım. Bu da kaderde. Kaza yaptım. Allah bir daha göstermesin hiçbir zaman kazaları. Kimseye de göstermesin. Allah hepimizi kaza ve belada korusun. Amin. Kaderine yazılanlar hayat boyu yaşanır. Ol der hak aniden olur. Hep sevdasına coşar. Yürekten aşkına yanar, tutuşar. İç aşkıyla karar veren yaratandır. Kader yazan Allah'tır. Gönül sevda, aşkı başka, seven aşkla yanıyor. Yüce kudretin kalemi kaderleri yazıyor. Ben bu aşka doyamadım. Kurban olmak isterim. Karar veren, yaratan, kader yazan Allah'tır. Gökçeoğlu yazıyorsun. Aşkını arıyorsun. Kötülerden koru beni. Diliyorsun Huda'dan bağışlar Kurban Bayramında der haberdarsın halık. Haberdarsın halık. Bağışlar Kurban Bayramında der haberdarsın halık. Karar veren yaratandır, kader yazan Allah'tır. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her videoyu yüklediğimde sizlere geliyor. Kanalım ücretsizdir. Sadece abone olduğunca bize destek vermiş oluyorsunuz. Bizim de YouTube'da yerimiz oluyor. Allah'a emanet olun. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum hepinize. <clears throat>